Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlediği Global Star Award ödül töreninden herkese merhaba. Yanımızda değerli konuğumuz bu gece ödül alacak. Kendisinden duygu ve düşüncelerini alalım. İlk önce sizi tanıyalım.
Evet, ben operatör doktor Muzaffer Önder Öner.
Hoş geldiniz. Bu gece ödül alacaksınız. Duygu ve düşünceleriniz neler?
Yani e, çok güzel bir gece, çok görkemli gece. Sizler çok güzelsiniz.
Siz de öyle. Teşekkür ederim.
Böyle bir gecede burada bulunuyor olmak tabii ki de bizim için onur. Sizleri çok seviyoruz.
Biz de öyle. Sizi seviyoruz. Bu gece de yeni konseptimiz mavi halımızı nasıl buldunuz?
Evet, çok güzel. Bence efsane olmuş.
Kırmızı halıyı artık geride bıraktık. Mavi halıyla devam ediyoruz.
Çok iyi olmuş.
Siz de mavi halıya yakışacak ödül alacaksınız bu gece.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Bu geceyle alakalı düşünceleriniz bu kadar mı?
Ya şimdi şöyle, e, aslında söyleyecek çok şey var. Aslında aynı teması da çok güzel. Sokak hayvanları temamız.
Evet.
Yani yaşamını paylaştığımız bu e, canlılarla aslında biz onlara bir gönül bağı kurmak gerekiyor. Sadece bir kap su ve bir kap yemek vermek aslında çözüm değil.
Evet.
Onlara sevgimizi hissettirmemiz gerekiyor. Ve böyle bir farkında, böyle bir geceyi organize ettiğiniz için hepinize, ekibinize çok teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle.
Bizleri de.
Biz teşekkür ederiz siz de burada olduğunuz için. Biz çok mutluyuz. Size başarılar diliyoruz. O zaman mavi halımızdan içeri uğurluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Başarılar.
Global çapta en başarılı obezite ve metabolik cerrahi ödülü var. Operatör Doktor Muzaffer Önder Öner geliyor alkışlarla.
Operatör Doktor Muzaffer Önder Öner global çapta en başarılı obezite ve metabolik cerrahı ödülünü alıyor.
Hoş geldiniz. Merhaba, iyiyim. Sizler?
Merhabalar.
Evet, öncelikle herkese merhaba. E, Doktor Muzaffer Önder Öner ben. İzmir'den geliyorum bu arada. iki bin yediden beri yaklaşık beş binin üzerinde e, obezite ve metabolik cerrahi ameliyatları gerçekleştirdik. Burada ekibimle birlikte buradayız. E, hepsinin parmağı var bu işte buraya gelmemizde. Türkiye'de toplam elli bir tane ilden hasta aldık bugüne kadar. Hepsinin e, paylaşımları gelecek. Dünyada da toplam on yedi tane ülkeye ulaştım. E, Nijer'den, Burkina Faso'dan dahi hasta aldık. O yüzden haftaya Almanya'da bunun için ödül alacağız. En fazla Almanya'dan sağlık turizmi adı altında obezite ameliyatı gerçekleştirdiğimiz için ekibime çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ödül için Enes Furkan Bilgiçli ve ekibine de teşekkür ediyorum. Ayrıca bu e, sokak hayvanları ile ilgili de bir iki kelam etmek isterim, İzniniz olursa. Şimdi e, şunu alabilir miyim?
Şöyle e, söylemek istiyorum. Bizler e, bu hayvanlar arasında bir gönül borcumuz var. Onların bize gönül kırgınlığı var. Çünkü e, yaşam alanları itibariyle biz sanayileşme, bizim nüfusumuzun artması ve onların yaşam alanlarına çok fazla müdahale ediyoruz. Aslında hani e, bir damla su diyoruz yani kapta su koyalım, işte yemek e, koyalım. Aslında o değil. Onlara aslında sevgimizi hissettirmemiz gerekiyor. Ve bence e, gönül almanın en güzel yolu da çok fazla sevmek. Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyoruz ve çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Çok mersi.
Hemen fotoğraf alalım. Alkışlarla uğurluyoruz.
Sevgiler.